Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen. Bülbül Öğretmen'in ikinci kanalına hoş geldiniz diyorum. Bu videoda size sosyal bilgilerden 1. dönemin ikinci yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Mustafa Kemal'e hangi savaştan sonra gazilik ünvanı ve mareşal rütbesi verilmiştir diyor. Başkomutanlık Meydan Savaşı, 2. İnönü Savaşı, Sakarya Meydan Muharebesi ve 1. İnönü Savaşı var. Doğru cevap C şıkkı. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra gazilik ünvanı ve mareşal rütbesi verildi. İkinci sorumuza bakalım. Bir kroki sorusu. Aşağıdaki krokiye göre boşlukları dolduralım diyor. Şimdi ilk önce yönleri bir tayin edelim. Çünkü yönlerle ilgili şeyler dolduracağız. Yönlerde bakın kuzeyi göstermiş burada değil mi? O zaman şöyle şu kenarda gösterelim. Üst taraf kuzey, alt taraf zıttı güney olacak tabii ki. Şöyle yapıyoruz. Burası o zaman doğu, burası da batı oluyor. Şimdi evimizin nokta nokta yönünde fırın vardır. Bakıyorum evimiz ve fırın. Eve göre fırın nerede? Batı yönde kalıyor değil mi? O zaman evimizin batı yönünde fırın vardır. Sağlık ocağının nokta nokta yönünde postane vardır. Şimdi sağlık ocağını bulalım. Postane nerede? Bakın şurada. Biraz çaprazda kaldı değil mi? O zaman şu aradaki yönü söyleyeceğiz. Yani kuzey ile doğunun arası kuzeydoğu oluyor o zaman. O zaman sağlık ocağının kuzeydoğu yönünde postane vardır. Evimden çıkıp kütüphaneye gitmek istediğimde önce nokta nokta yönüne sonra nokta nokta yönüne gitmeliyim. Yani evden çıkacağız ve kütüphaneye gideceğiz. Şimdi şöyle yapabiliriz. İlk önce evden böyle çıksa, yani sonuçta buradan çıktığımızı düşünelim. Bu tarafa gidecek. Buradan da park var burada zaten. Buradan çıkacak o zaman. Önce buraya gidecek. Yani doğuya gidecek. Sonra gelecek aşağıya dönecek. Böyle de gelse aşağı dönecek. Böyle de gelse aşağı dönecek yani. O zaman önce doğuya sonra güneye. Önce doğu yazalım. Sonra güney yönüne gidecek. Kütüphanenin batısında nokta nokta vardır. Kütüphane nerede? Burada. Batı burada. Batı yönü. Sağlık ocağı var yani. Sağlık ocağı yazalım. Evet, bu şekilde doldurduk. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Üçüncü soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yurdumuz düşmanların işgaline uğramıştı. Böyle bir durumda Türk milleti kendi bölgelerini korumak için silahlı direniş grupları oluşturmaya başlamışlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu silahlı gruplara verilen isimdir diyor. Kuvayi İnzibatiye, Milli Askerler, Kuvayi Milliye, Türk Ordusu. Doğru cevap C şıkkı Kuvayi Milliye olacak. Dördüncü soru. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri milli kültür ögelerimizi yansıtmaz? Şurada bir i harfi eksik olmuş. Evet. Bakalım yağlı güreş milli kültür ögelerimizden. Cadılar Bayramı evet bizden değil.
Gelin çeyizleri milli kültür ögelerimizden. Nasrettin Hoca da milli kültür ögelerimizden. O zaman sadece 2 var yani. Cevap B şıkkı oluyor. İşaretledim. Ve geliyorum 5. soruya. Doğru yanlış bölümü. Doğruysa D, yanlışsa Y yapacağız. Herhangi bir yerin ölçü kullanılmadan kağıt üzerine kuş bakışı çizilmesine harita denir. Yanlış. Kroki denir. Ölçü kullanılınca, ölçülü olunca harita oluyor. Yüzümüzü güneşin doğduğu yöne çevirdiğimizde sağ kolumuz kuzeyi gösterir. Yanlış. Çünkü yüzümüz güneşe doğru döndüğümüzde sağ kolumuz güneyi gösterir. Köprü, tünel, otoyol, cami, stadyum doğal unsurlardır diyor. Bu da yanlış. Bunlar insanların yaptığı unsurlar değil mi? Doğal unsurlar değil. Fiziki haritalardaki farklı renkler yer şekillerini ve yüksekliklerini gösterir. Doğru. D yapalım. Örneğin kahverengiyle gösterilen yerler yükseklikleri, dağları gösterir yani. Yeşille gösterilen yerler alçak doğa, ova ve düzlükleri gösterir. Yani ovaları gösterir. Yeşil olan bölgeler. Yani renklere göre biz anlayabiliriz. Bunu söylemek istiyorum. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına paleontoloji denir diyor. Yanlış. Meteoroloji olacak. Cumhuriyet 23 Nisan 1920'de ilan edilmiştir. Bu da yanlış. Çünkü Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi. Geçelim diğer 6. soruya. Kurtuluş Savaşı sonunda imzalanan, ülkemizin bugünkü sınırlarını çizen ve bütün dünyanın ülkemizi resmen tanıdığı Barış Antlaşması hangisidir diyor. Lozan mı, Uşi mi, Mondros mu, Gümrü mü? Tabii ki doğru cevap Lozan olacak. A şıkkını işaretleyelim. 7. Aşağıdakilerden hangisi yön bulma yöntemlerinden biri değildir? Bulutların hareketleri, pusula, karınca yuvaları, ağaç gövdelerinin yosunlu tarafları. Doğru cevap A şıkkı olacak. Bulutların hareketine bakarak yön bulamayız. Çünkü bulutlar sık sık yer değiştirebilir. O yüzden bu yön bulmamızda tabii ki bize rehberlik etmez. Diğerleri yön bulmamıza yarar. 8. Buradaki boş yerler var şimdi. 1 numara, 2 numara. Bu şekilde bu 1 ve 2'ye ne gelecek? Ona bakacağız yani. Kurtuluş Savaşı'nda halkımız kadınıyla erkeğiyle fedakarca mücadele etti. Kastamonu'da nokta nokta, Maraş'ta nokta nokta bunlardandı. Kimdi bunlar? Kastamonu'da Şerife Bacı, Maraş'ta da Sütçü İmam olacak. Yani cevap B şıkkı olacak. 9. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele sırasında savaşan kahramanlarımızdan değildir diyor. Sütçü İmam, Şahin Bey, Şerife Bacı, evet bunlar. Ali Rıza Bey Atatürk'ün babası oluyor. O Kurtuluş Savaşı zamanında yoktu çünkü vefat etmişti. C şıkkını işaretlememiz lazım. 10. soruya bakalım. Boşluk doldurma. Şimdi böyle bir soruda öğretmeniniz size kelimeleri verir yukarıda. Onların içinden seçersiniz. Ama ben kelimeleri yazmadım. Burada okuyarak dolduracağım şimdi. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda yurdumuzu düşmanların işgaliyle sonuçlanmasına sebep olan antlaşmanın adı nokta nokta, o da nedir? Mondros. Az önce başka bir soruda da vardı.
Halk oyunları nokta nokta kültürümüzün bir parçasıdır. Milli kültürümüzün bir parçasıdır. Pusulanın renkli ucu daima nokta nokta gösterir. Kuzeyi gösterir. Halkımız Batı cephesinde nokta nokta karşı savaştı. Yunanlılara karşı diyoruz. Yunanlılar. Olayları oluş tarihlerine göre sıraya konulmasına kronoloji denir. Yazalım. Kronoloji. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Meteoroloji. Bir yerin üstten kuş bakışı kabataslak çizimine kroki denir. Öğle vaktinde gölgemizin yönü nokta nokta gösterir. Gölgemizin yönü kuzeyi gösterir. Kuzeyi yazalım. Niye? Çünkü güneşin ışıkları güney tarafından bize vurmaktadır ve gölgemiz kuzey tarafına düşmüştür ve kuzeyi gösterir. Gölgemizin yönü yani. Bu şekilde yaptık, doldurduk. Şimdi geçelim 11. Yukarıdaki eşyalardan kaç tanesi milli kültür ögelerimizdendir diyor. El dokuması halı evet milli kültür. Çeyiz sandığı evet. Kahve değirmeni evet. Cep telefonu hayır. Yani 3 tanesi oluyor. Cevap B şıkkı. Şimdi kahve değirmeni deyince belki öğrenciler bunu görmemiş olabilirler. Önceden bizim çocukluğumuz zamanında böyle metalden kahve değirmeni vardı. İçine böyle kahve çekirdekleri konurdu. İşte böyle eliyle büyüklerimiz onu öğütürdü ve kahve haline getirirlerdi. Sonra onu kahve olarak pişirirlerdi. Bu bizim milli kültür ögelerimizden yani. Eskiden kullandığımız bir şey. Şu anda çok kullanılmıyor ama büyüklerinize sorarsanız onlar size anlatırlar. 12. Aşağıda verilen olayları tarihleriyle eşleştiriniz diyor. Bakalım Çanakkale Zaferi 18 Mart 1915 yani 1 numara. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı 19 Mayıs 1919 2 numara. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı 23 Nisan 1920. Büyük Taarruz 26 Ağustos 1922. Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923 oluyor. Bu şekilde eşleştirdik. Geçelim 13. soruya. Aşağıdaki mesleklerden hangisi için hava durumu daha az önemlidir? Çiftçi, kaptan, öğretmen ve balıkçı. Doğru cevap C şıkkı olacak. Hava durumu herkes için önemli ama çiftçi, kaptan ve balıkçının hava durumuyla çok işi var. Çünkü çiftçi tarlasına gidecek, hava durumuna göre hareket edecek. Kaptan denizdeki duruma bakacak. Balıkçı deseniz aynı şekilde. Öğretmen kapalı yerde çalıştığı için sonuçta diğerlerine göre daha az ilgilendiriyor onu. Aşağıdakilerden hangisi beşeri bir unsurdur? Yani insanların yaptığı bir unsur. Beşeri demek, beşer demek, insan demek yani. Kaz Dağları değil, Düzce Ovası değil, Tuz Gölü de değil. Bursa Spor Stadyumu evet, bunu insanlar yapmıştır. Cevap C şıkkı.
Doğu cephesi hangi antlaşma ile kapanmıştır? Ankara, Mondros, Gümrü ve Lozan. Doğru cevap Gümrü Antlaşması olacak. Ermenilerle yapıldı ve bu şekilde sonuçlandı. C şıkkını işaretliyoruz. 16'ya bakalım. Ülkemizde hava tahminlerini hangi kurum yapar? Hepsini okumayalım tek tek, cevabı söyleyelim. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü. Çünkü okuması zor kurumlar yani. Evet, B şıkkını işaretleyelim. 17. Milli mücadelemizin başlangıcı hangi olaydır diyor. Olaylara baktığımızda doğru cevap tabii ki Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. Kurtuluş Savaşı'nın başladığı zaman. Cevap D şıkkı. Tarihini de söyleyelim. 19 Mayıs 1919. 18. soru. Yukarıdakilerden kaç tanesi beşeri unsurdur? Bu sefer insanların yaptıklarını işaretleyelim. Barajlar evet 1. Göller hayır. Akarsular da hayır. Köprüler, binalar, tüneller. Yani 4 tane. Cevap B şıkkı oluyor. 19. Yukarıdaki savaşların kronolojik sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi ikinci İnönü var, Büyük Taarruz var, Sakarya Savaşı var, birinci İnönü var. İlk önce birinci İnönü Savaşı yani 4 numara. Sonra ikinci İnönü Savaşı 4-1 oldu. Sonra Sakarya var ve sonra Büyük Taarruz. Yani 4, 1, 3 ve 2. Bakıyoruz 4, 1, 3 ve 2. Yani cevap evet doğru B şıkkında. Yanlış yapmayayım diye bir de burada da var çünkü 4 ve 1 diye gidiyor ama cevap B şıkkı işaretledik. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan ve yurdumuzun işgal edilmesine zemin hazırlayan antlaşma hangisidir diyor. Mondros. Daha önce bir soruda da karşımıza çıkmıştı. A şıkkını işaretledik. Geceleri bulutsuz bir havada yönünü kaybeden birine yönünü bulması için ne önerirsin? Bakın gece ve bulutsuz bir hava. Yıldızları görebiliyor yani. O zaman ne yapsın? En garanti kutup yıldızına baksın. Cevap C şıkkı. Güneşi zaten göremeyecek. Gece çünkü. Karınca yuvaları ve ağaç yosunları da bu kutup yıldızı tabii daha garanti. Yukarıya bakarak kutup yıldızını bulursa kuzeyi bulmuş oluyor zaten. 22. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'ni yaptıktan sonra hangi ile geçmiştir? Samsun, Amasya, Sivas ve Ankara var. Doğru cevap Sivas'a geçti. C şıkkını işaretleyelim. Sivas'tan sonra da Ankara'ya geçiyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açıyor. Hangisi krokinin özelliklerinden değildir? Sembollerden yararlanılması evet var. Ölçülerek çizilmesi işte bu yok. Bu haritalarda. Kuş bakışı evet doğru. Kabataslak doğru. Kabataslak ne demek peki? Yani elimizle çiziyoruz yani. Cetveli kullanmadan böyle bu şekilde. Cetvelde kullanabiliriz ama ölçmeden yani. Bunu söylemek istiyorum. Evet, son soruyu da yapalım.
Yukarıdaki haritaya göre Hatay'dan yola çıkan bir uçak kuzeydoğuya doğru giderse hangi ilimize varır? Şimdi burada yön verilmemiş. Yön verilmediği zaman sevgili öğrenciler kağıdımızın üst tarafını kuzey olarak alacağız. Şöyle ben yön çizeyim. Zaten bizim Türkiye'nin de üst kısmı kuzey tarafı burası, yani Karadeniz'in olduğu yer. Ama diyelim ki Türkiye değil de başka bir şey var burada. Yine yön verilmemiş. O zaman kağıdın üst tarafını kuzey olarak belirleyin. Diğer tersi güney, bu taraf doğu, bu taraf batı oluyor. Şimdi Hatay'dan çıkacak ve kuzeydoğuya gidecek. Şimdi Hatay'dan çıkıyor. Kuzeydoğu neresi? Şurası bakın. Çapraz bu tarafa doğru gidecek yani. Nereye gidiyor? Artvin'e gidiyor. O zaman cevabımız A şıkkı oluyor. İşaretleyelim. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.